Evet arkadaşlar, Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Fiyatı hemen söyleyeceğim. Geçen Akbük'te, özür dilerim fiyatı söyleyeceğim. Geçen Akbük'te 500 bin euroya bir ev tanıttım. Tanıtınca dedim ki burada 3,5'a da evler var. Sahibi aradı, benim ilanımı kaldır. Abi 500 bin euro diyorsun da 3,5'a niye yok diyeyim. Dolayısıyla bu da benim arkadaşım. Bu evin fiyatı 9 milyon 750. Aynı şeyi tekrar söylüyorum. Bakın 3,5'a da bitişik nizam evler var demeye getiriyorum. O bey de sinirlenmiş. Demiş ki ya benim evi tanıtıyor 500 bin euro diyor ama 3,5'a da evler var. Var arkadaşlar ama bu kalitede değil. Onu demeye getiriyorum. Yani demem şu. İngilizler de gelmiş ATV'lerle geziyorlar, bir sıra yapmışlar. Evin içi dışından daha iyi. Havuz dolu olmuş olsaydı daha çok cafcaflı olurdu. Kırmızı olsun, 5 kuruşu fazla olsun. Bu Johnny'leri de bir göster. Merhaba arkadaşlar. Bu akrabalarımızı da bir göster. Merhabalar. Hi, have a good day. Tamam, bize de el salladı. Ondan sonra sevgili arkadaşlar, ondan keri bundan seri. Evin içi dışından daha iyi. Bu havuz su medeniyettir biliyorsun. Biliyorsunuz. Biliyorlar. İşte neyse. Bu da havuzumuz arkadaşlar. Su medeniyettir. Eğer olmuş olsaydı daha renkli olurdu. Havuz başında travertenler var. Lan ne bu ATV'ler ne ses çıkarıyor. Burası da şelale. Evin içi dışından daha iyi. Şelaleyi de belki çalışıyor da biz çalıştırmadık. Neyse çok da böyle. Evet arkadaşlar, burası tekrar bahçemiz. Bahçe dört tarafı açık, köşe başı bir arsadır. Efendime söyleyeyim, kuzey batı cepheli bir evdir. Evin dört tarafını gösterelim. O yüzden ben tanıtmışım evi. Ya biz tanıtıyoruz, heybemize koyuyoruz. Orada da emin olun, o benim tanıttığım ev 500 bin euro diyor ya. Yani adam kızmış. Ya arsalar orada 3 milyon. 3 de yapsan 6. 500 bin euro 10 milyon yapıyor. Yani 6 koy 10 al garip. Yani 6 koy 7,5 al. Bence daha mantıklı ama o da kızmıştı. Demiş niye 3,5 diyor. Biraz dış cephesine arkadaşlar bakın mermerler kullanılmış. Mermerler üstüne su bazlı boyalar. Çatı işte çelik çatıdır. Altta da o spotları görüyorsunuz. Bu bazı yerlerde mantolama kullanılmış. Peyzaj, mimar abi, mimar bey, mimar kardeş o da iyi çalışmış. Ve fazla uzatmadan merhaba dedik. Evin girişi burada. Burada bir boy aynası var, bir oda var ve yol alalım bir gösterelim, sonra bir daha geri gideceğiz. Can sen böyle bir göster, ben kapıyı kapatayım. Evet, kapılar kapalı, pencereler örtük. Sonra arkadaşlar geldik. Yani bak bunlar çok külfetli şeyler değil ama süs veriyor. Yani bakın aslında bazısı daha pahalı şeyler yapıyor ama bu atmosferi yakalamıyor. Bakın bir ayna böyle yarım hilal. Buradan ağaçtır bunlar, MDF'dir. İşte bu bir görsellik veriyor. Yani burada da bir dolap var. Burada da pencereler. Yani evin içi çok aydınlık. Biz kamera iyi çıkarsın diye Evden çıkış yaptık. Full akıllı bir evdir. Burada da dolaplarımız var. Bakın terekler, merekler, vestiyer, adına ne dersek diyelim. Ondan sonra gel. Ha, buraya bir daha bir şey yapmışlar. Bir aksesuar. Bu da çatal, bıçak, kaşık setleri. Hemen al bıçağı, keskin olan karpuz bıçağı, mandalina bıçağı, işte ne bıçağı, bütün bıçaklar da buraya muhafaza eder yenge hanım. Burası mikrodalga. Sevgili cam, mikrodalga. Bura bayat ekmekleri koyun ısınsın bir daha yiyin. Öyleydi yani. Biz hepimiz bayat ekmekleri çok aldık, hatırlıyorum. Burası bulaşık, bulaşık mı? Çamaşırla karıştırmayın, evye. Ve burası da buna şişman diyebilir miyiz? Tombul buzdolabı. Ondan sonra burada şömine. Camı henüz takılmamış. Yeni bitti çünkü. Yani bu ev işte reklamlarda dönüyor. Allah herkesin ekmeğini versin. Bu da yıllar yılı dost bildiğim aynalar çatlamış, ayna da çatlamış. Ve benim bu tarafıma gel, benim olduğum yere git, bir de oradan vur. Bir ayna oradaydı, 3 tane ayna da burada. Duvarlar İtalyan boya, 9 milyon 750'den muhtemelen biraz pazarlık var. Dereyi görmeden paçayı sıvama. Avustralya'dan arayıp bu ev en son kaç olur demenin hiçbir anlamı yok. Hiçbir samimiyet şekli yok. Ev adam 100 milyon istiyor, trilyon istiyor. Sen bir fiyat vereceksin, işine gelirse verir. Ama en son kaç olur dediğin zaman ok yaydan çıkar. Hiçbir satıcı, hiçbir aracı, bulucu, işte şemameci seni ciddiye almaz. Ciddiye almamakla da haklıdır. Ve burada da bir ayna var. Yani bu katta 3 ne vardı? Bir oda, salon, açık mutfak, 5 tane de ayna duvarlara monte edilmiş. Bu da zemindeki banyo. O yüzden başıma geliyor. İnsanlarımız haklı. Ben sadece üstüme vazife değil ama bu işte bir şeyler yapıyorum ya. Yani en son ne olur dediğin zaman ciddiye alınmaz. Yani bu adam 7 950 mi istiyor? Yok. 9 750 mi istiyor? Sen de dersin ben 3 veririm kardeşim. İşine gelirse. Ama adam dese ki 9 750 ya, sana dese 5 de en son beyhude bir şey olmuş olur. Dur bakayım. Kış kış kış. Evet, yandı. Bunlar da İtalyan boya arkadaşlar. İtalyan boya. Bunlar muşamba gibi. Yani İtalyanlar güzel yapmış. Muşamba, tek parça granit, mermer gibi duruyor. Ve zemin üstü birinci kata çıktık. Zemin üstü birinci kata çıktık. Dışarıdan bir hafif göstermeye çalıştık. Resimlendirmeye çalıştık. Bu dikey camlar da güzel. İşte her taraf İtalyan boya. Çatı, çelik çatı ve oda 2'yi göstermeye çalışıyoruz. Zeminde bir oda vardı. O da metrekaresi büyük, yani büyük bir oda. Şimdi bu oda ebeveyn banyolu, giyinme kabini de var. Giyinme odası der miyiz? Oda denilir mi ona? Tartışılır. Evet, bu da arkadaşlar oda Oda 2. Oda 2'yi de gösterdik. Oda 2'yi de gösterdik. Oda 2'de kendimizi hapsettik. Hapsettik. Burası da sevgili arkadaşlar giyinme kabini. Banyoyu göster, sonra yüzünü kabine çevirirsin. Burası etti ikinci banyo. Zeminde de bir banyo vardı. İkinci banyo. Sevgili Can, burada bir eleştiriler var bazen. Diyorlar ki pencereleri niye uzun büyük yapmıyorsunuz? Sen geç, ben kapıyı kapatayım. O eleştiri abiye de selam olsun. Bakın pencereler dipten panjurlu, büyük, uzun. Onu da gösterdik. Ha, bu da giyinme odası kabini, adına ne dersek diyelim. Odur. Onu da gösterdim Can. Kapıyı açıyorum. Açma bülbül açma, ötme bülbül ötme, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter. Bir dert de sen katma bülbül. Ve geldik arkadaşlar üçüncü banyo. Bu da mermerlerle yapılmış. Antep'in hamamları. Böyle <laughs> aklıma geliyor böyle güzel banyolar görünce. Burası arkadaşlar işte banyo, burası çamaşır üstüne kurutma. Burada aynalı kemer, ayna. Ve burayı gösterdik. Şimdi nereyi göstereceğiz? Üçüncü odayı göstereceğiz. Oda metrekareleri güzel, 9 milyon 750. Daha güzel. O yüzden kimse babasının hayrına yapmış olduğu villayı ucuz vermez. Babasının hayrına ancak bir dilenci gelir. Ya da bir yerde bir eylem olur. Ya da Allah rızası için deyince cebinde bozuk parayı ver. Ya da bir dernek olur. Ya da bir şey olur. Öyle olur. Ama kimse kazancından ucuz kazanmadan vermez. Ama hesap kitap sizin. Ölçün, biçin, gelin alın. Eksperler var. Genç avukatlar var. Yok biri beni kandırdı. Yok bilmem ne. Hiç kimse seni kandırmaz. Sen kendini kandırıyorsun. Çünkü ekspertiz var. Türkiye Cumhuriyeti noterler var. Avukatlar var. Bana güvenme kardeşim bak. Ben böyle hareketli bir adamım. Avukata git vekalet verdi kardeşim. Ben bu kırmızı mavi gözlüklü adamdan ev alıyorum de. Ya ben korkuyorum de. Yani bu de. Al sana vekalet, gel beraber yol alalım. Adama bir ücret verirsin avukat beye ya da hanımefendiye. Bir sürü genç avukatımız var. Çok da düzgün insanlar. Kardeşim o gelir, inceler biyografisini. Avukattan korkuyor musun? Ekspertizler var. Onlara de ki kardeşim bu evi ben alıyorum. Hele bu kaç para yapar? Adam belediyeden, tapudan bütün evin biyografisini, atasını, nenesini, teyzesini, amcasını, kızını, ezesini hepsini sana söyler. Pahalıysa, ucuzsa o çarşaf gibi serer. Akraba makraba barlarda ev alacaksan bir garson buldum. Bana dedi çok şey, seninle hak almam. Çünkü başıma geçti. Ben Şimdi biz birilerini Avrupa'da buluyoruz. Merhaba abi, hoş geldin. Selam, ofisimiz güzel. Çalışmalarımız iyi. Dik adamız biz. Geliyorsan alıyorsan abi ev bu. Almıyorsan da çayını iç bir git. Tamam. Ama biz demiyoruz bir adam var. Ya sıkışmış, babası kanser. İşte ben senden para almıyorum ya. Yalan. Kimse parasız yapmaz. Öyle diyenler daha çok alır. Ben size söyleyeyim. Bakın ben dün Kuşadası'nda bir abiye, İngiltere'de, ismini zikretmiyorum. Adam iki tane villa alacak. Onar milyon. Şimdi öğleden sonra bize haber edecek. Alır mı almaz mı bilmiyorum. Hadi sen hakkın ne? Ya dedim sen beyefendi bir adamsın. Bak dedim bazıları gözleri oynuyor. Dedim biz %2 alıyoruz ama dedim sen hem iki tane alıyorsun %1 de versen. Hatta hiç vermesen de dedim senin gönlünü kazanır. Adam sülale ta bilmem Avrupa'nın nerelerinde hukukta bile yani yeğenlerimiz çok Türkiye'de temsil eden insanlar var orada. O adama öyle yaklaştı çünkü düzgün bir adam. Ama adam bazıları gözleri oynuyor, arkadan iş çeviriyor. Bazen bir yere gidiyorum, ben tanık oluyorum. Herkes benden alacak diye bir kaydı yok ama bir insan bilerek de kendi ele vermez. O yüzden kimse sıcak ateşle kaçmaz. Akraba makrabayla iş yapmayın. Avukatlar var, işte ekspertizler var, resmi adamlar var. Yani durum bu. Çok şirinlik yapanlar tehlikeli olur. Saygılarımla iyi günler, hoşça kalın.